Merhaba, ben Fatih Demirtaş. Yöneticilik ve yönetim ile ilgili tecrübelediğim birçok şeyi sizlerle paylaşacağım ve paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi bugünkü konumuz bir örnekle başlayayım öncelikle anlatmaya. Yine yönetimle, yönetim fonksiyonu ve unsurlarıyla alakalı bir konu. Şimdi bir şirketteyim, danışman olduğum şirkette. Yeni bir personel alındı o şirkete. Yeni bir personel alınınca tabii ben orada işte planlama birimindeyim. Planlama yöneticisinin yanındayım. O birime alınmış arkadaş. Neyse ben geldim, oturdum beyefendinin yanına, oturuyoruz biz işimizle ilgili konuşuyoruz derken bir hanımefendi oturuyor orada. Ben daha sonradan hani sessizce sordum, hanımefendi ilk defa gördüm, hani kimdir nedir diye. Ve planlama yöneticisi olan beyefendi dedi ki e, ya dedi biz dedi bu arkadaşımızı dedi yeni başladı fakat dedi biz dedi tabii kendisiyle böyle hani kendisini rahatlatmaya yönelik söylüyor bunu bana anlatırken. E, ben üçüncü şahıs olmuş gibi düşünün orada. E, diyor işte artık diyor çok diyor yormayacağız diyor. E, daha ilk başladı diyor, yeni başladı diyor işe diyor. Ee, hani biraz e, şimdiden daha ilk günden diyor yormayalım dedi ve ondan sonra da beni tanıştırdı. İşte şirketimizin danışmanı dedi. İşte planlamadan işte belli bir konu var orada, bir raporlama konusu var. O raporlama konusuyla alakalı çalışacağını söyledi o hanımefendinin. Ondan sonra tabii benim e, zihnimde oluşan konu şuydu. Ee, özellikle yeni başlayan, iş hayatına yeni başlayan, yani şöyle mezun olup yeni başlayanlar da dahil olmak üzere iş değişikliği olup da yeni bir şirkette de işe başlayan çalışanlar için de geçerli olmak üzere e, böyle işte ilk başlarda çok yormamak ya da ilk başlarda böyle çok fazla hani seni yormayalım şimdiden demenin sanki yanlış olduğunu düşünür gibi bir hissiyat oluştu bende. Ve derken odaya e, şirketin patronu girdi. Ondan sonra merhaba arkadaşlar dedi, kolay gelsin dedi. İşte bir konu vardı, o konudan bahsetti planlama yöneticisine. E, ondan sonra çıkarken de dedi ki işte hanımefendinin ismini söyleyerekten e, hanımı da dedi şey yapmayın hani çok fazla yormayın dedi ilk günden dedi. Hani şey yapmasın dedi, sonra dedi gider dedi.
Şimdi bunu bir de çalışanın yanında bu şekilde söylemin olması tabii çok e, bende çok iyi bir intiba bırakmadı. Neyse ben dinledim, geçtim. Daha sonrasında ertesi gün oldu. Ertesi gün olunca ben toplantıda şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. O işe yeni başlayan hanımefendi de toplantıda, yani bizim ekibimizdeydi. Çünkü biz planlama ağırlıklı çalışırız genelde. Genelde tüm iyileştirme projelerimizi işte planlama, üretim, kalite genelde o birimler üzerinden götürürüz. Öyle olunca tabii planlama yöneticisi olan arkadaşa ben söylemiştim. Dedim toplantıya o kişi de gelsin, o hanımefendi de gelsin diye. O hanımefendi de geldi. Daha sonra toplantıda bizim performans toplantılarımızdır bu. Yani iyileştirme projesi içerisinde iyileştirmeyi hedeflemiş olduğumuz konular üzerine görev paylaşımı, iş paylaşımı yaptığımız ve ilerlemeyi takip ettiğimiz toplantılar bunlar. Hani ne aşamadayız, hangilerini ne derece iyileştirdik ya da işte önümüzdeki engeller neler gibi öyle bir toplantı ve bunu haftalık olarak düzenli olarak o şirket içerisindeki ekiple yaparız ve ben yönetirim. Daha sonrasında ben o tabii toplantıda o yeni arkadaş da var ve ben o yeni arkadaşa o gün e, fazlasıyla iş verdim. Yani orada dedim e, lütfen bununla ilgilenin. O da tabii hayır diyemiyor. Hepsine tamam dedi, notlarını aldı, etti falan filan. Ee, daha sonrasında ben şunu gözlemledim arkadaşlar. O yeni başlayan arkadaş toplantıdan çıkarken yüzü gülüyordu. Burada şöyle bir şey var. Ee, yoğun deneyim altında olan çalışanlar özellikle ilk işleri ya da o şirkette ilk iş günleri ise eğer o günlerde biraz bir çekince söz konusu olur. O günlerde biraz böyle psikolojileri biraz farklı olur. Hani tam böyle aidiyeti hissedemiyor olabilir. İşte insanları daha yeni yeni tanıyordur. İşi belki daha yeni yeni öğreniyordur. O, fakat şöyle bir avantajı var o kişilerin. O kişiler ilk zamanlarda genelde çok fazla sorumlulukları ve yetkileri olmadıkları için diye düşünüyorum. Böyle düşünün diye. Ee, yani hesap sorulmaz ya da ne yaptın, ne ettin diye onlara herhangi bir sorgu sual de söz konusu değil ve yoğun deneyim altına girmeleri gereken, yoğun deneyimi yaşamaları gereken tam zaman. Onun için şirketlerdeki yeni iş hayatına yeni başlayan ya da bir şirkette iş, iş hayatında iş değişikliği yapıp bir şirkette başlamış olan kişileri ilk zamanlarda yoğun deneyim altında tutmak o kişiye hızlıca ve etkili bir şekilde e, işe adapte etme ve disipline etme yönünden e, çok başarılı bir tekniktir. Bunu özellikle yöneticilerimiz çok kullanmalılar. Ve daha sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Arkadaş oradan mutlu bir şekilde ayrıldı. E, ben ona fazlasıyla görev yükledim o gün.
Ve sonrasında ertesi günü e, planlama yöneticisine şunu söylüyor. Ya diyor Fatih Bey diyor bana diyor bir sürü iş verdi diyor. Benim bunları yapmam lazım diyor. Bana yardımcı olun diyor. Bak işte yani ne oldu? Artık adaptasyon başlamış oldu. Artık yoğun deneyim içerisine girmeye başlamış oldu. Ve böylelikle esasında ben o işler konusunda arkadaşlarından ya da yöneticisinden destek alacağını zaten biliyorum. Ve ben benim oradaki hedeflerimden bir tanesi oradaki iyileştirmelerin, yani bahsi geçen orada o arkadaşa vermiş olduğumuz görevlerin e, o arkadaş tarafından olmasa bile bir şekilde şirket için, içinde yapılacağına ve oradaki çalışma arkadaşlarının da ona yardım edeceğine eminim. Burada bir kere ben o iyileştirme maddelerinin hayata geçmesini önemsiyorum. Bu birincisi. E, ve yani şeye planlama yöneticisine verseydim de ya da bir başka arkadaşa verseydim de sonuçlanacaktı. Ama bu heyecanla ve bu istekle o arkadaşın yapması benim için çok daha kıymetli. Ve daha sonrasında da diğer bir konu da şu. E, yoğun deneyim altında olduğu için işi çok çabuk öğrenecekti. İşi çok çabuk öğrendiğinden dolayı da yeni işler alma veya yeni işlere atılma ya da esasında şirkette yeni başladığı için iyileştirme alışkanlığı ya da üçüncü gözü kazanma gibi bir faydası olacaktı buna. Bu yönlerden benim için önemliydi. Ee, önemli bir deneyim oldu benim için. Ee, benim tabii buradaki e, iş hayatındaki yöneticilere özellikle önerim, e, işte buradaki örnekte anlattığım gibi, hani lütfen yeni işe, iş hayatına yeni başlamış olan e, çalışanlarınızı ya da e, başka bir iş değişikliğiyle sizde işbaşı yapmış olan e, arkadaşları lütfen öyle ilk zamandan e, yormayalım demeyin. Onları yorun. Onları hatta ilk günlerde çok fazlasıyla yorun. Fazlasıyla deneyim yaşasınlar. Fazlasıyla işe boğulsunlar. İnanın gitmezler. Hiç merak etmeyin. Hani e, oradaki elimdeki personeli kaybedeceğim diye düşünmeyin. Ya da çok iyi niyetli oluyormuş gibi görünmüyorsunuz bu hani ilk günden yormayalım demekle. İlk günden fazlasıyla yormak esasında o kişiyi çok daha çabuk kazanmak, çok daha iyi adapte etmek ve ona faydası olması ve ayrıyeten şirketinize de faydası olması yönüyle çok iyi olacaktır. Tabii yöneticilik açısından, yöneti-, etkili yöneticilik açısından sizin daha yeni başlamış olan bir personele bu şekilde yoğun bir disiplin altına sokmanız diğer mevcut çalışanlarınızın üzerinde de olumlu etkisi olacağı için önemli bir unsurdur.
Yoğun deneyim disiplini arttırır arkadaşlar. Peki, teşekkür ediyorum. Ee, bu yayınlarımı eğer beğenirseniz, yorum yaparsanız beni motive etmiş olursunuz ve özellikle e, paylaşırsanız dostlarınızla da sevindirirsiniz beni. Daha çok kimseye ulaşmış oluruz. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.